Öyle kolay kolay ölmem. Ultim hazır.
iPhone'un camı kırık, ekranda fotoğrafın. Bugün kafamız batık ve önümde
Bir düşman.
Duydum hemen.
Yıkamadı alem, gönderdiler bir kadın. Yoruldum melekler, ağır gelir sol tarafım. Çünkü günahlarım var, bir bırakmadılar beni. Kafamın dikindeyim ve hep yanımdalar. Mevzularıma gelen çok arkadaşım var ama bir tane bile yol arkadaşım yok. Benzinlikte belim dolu, arabada belim dolu. Özendiğim benim oğlum, ister misin benim gibi olmayı sen? Aile sofrasında yerim dolu, masalarda benim konu. Gelemedim sikim böyle şöhreti ben. Bir kez olsun gülmediğimden anladın, pişman oldum sana bütün söylediğimden. Böyle muamele görmedim ben. Hadi bir kez olsun hatırlayın, ölmedim ben. Vurdular da ölmedim ben. Bana seslendiler, geriye dönmedim ben. Sana yalan söylediler, bir kez gülümseyemedim, seni görmedim ben. Vurdular da ölmedim ben. Bana seslendiler, geriye
Kanka bunlar hile amına koyayım ya.
Ya bir çık, bloklama beni oğlum.
Sana yalan söylediler. Hayat geçer böyle, nereye kadar sabrederiz? Erkek adamız ya, ne gelirse hallederiz.
Ya oğlum biri kaç.
Biz onları affederiz, kalbimiz olur buz gibi, İyi bilirim olanları unutmuş gibi yapmayı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İyi bilirim yalanlarla kumdan kaleler yapmayı.
Bir düşman kaldı.
Ömrümün geçtiğinden daha fazladır İyi bilirdik
Helal lan.
Ben operatör var altında.
Toprak atmayı. Yaşatır ya da öldürür hep iki kelime. Sapladılar hançerleri kalbinin derine. İnsan döndü ya haykırır bir gün git dediğine. Namağluplar yenik düşer elbet hislerine. Aksa da pençe kader pişman işlediğine. Vallahi tertemiz, siz bakmayın pis dediğine. İnsan bir ev yapar en çok istediğine. Sonra kendi yakar evi, git sor istediğine.
Bir düşman kaldı.
Ölmedim ben, bana seslendiler, geriye dönmedim.
Sabah. Bir düşman kaldı. Üçü de ultim hazır.
Beri vurdular da ölmedim ben. Bana seslendiler, geriye dönmedim ben.
Bir düşman kaldı.
Taşıyorum ya.
Sana yalan söylediler.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Dört.
Oy.
Helal lan. Helal lan.